Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir oylama yapmıştım ve FIFA çıktı. Ben de sizinle FIFA çekiyorum. Sabah saatin dokuzu sırf video ananı. on sekiz neyse mırmırlanmayalım. Ve toplam neredeyse bir oyuncu sattım. Lampard'ı inşallah vermem, onu da şöyle. Milinkovic iyi iş yapmazsa Lampard'ı alırız. Yani şöyle mi yapsak diyorum. M D O'da Vieira gayet iyi duruyor. Bir buçuk milyon aldığım bir şey. Arkadaşlar sizinle de paylaşayım. Bu kurucular etkinliği çok ucuz. Normale göre çok ucuz. Ben mesela geldim daha buna. Buna, buna bile alabilirim yani. Anladınız mı? Ben yine bundan aldım. Yine ondan alacağım. Bir tek Kuba. O da çok güzel ve çok güzel oynuyor. Evet. Arkadaşlar size söyleyeyim. Bence De Jong'u alın. C M. De Jong çok güzel bir şey. De Jong'u verecek. Alttakini bilmiyorum. Ben şöyle De Jong yazalım. Hı? Ha, Frank, Frank De Jong çıkmadı nedense. O zaman De, De Jong yazalım. De Aa, vallahi delireceğim ben. Niye çıkmıyor lan? Hemen. O zaman her, her başım sıkıştığında bunu yaparım. doksan yazıyordu ya arkadaşlar. Heh. Bakın bu böyle. Böyle kart tasarımı. Kolları falan orada. Gördünüz mü? De Jong var orada. Alttakini hiç bilmiyorum. Hemen maçımıza geçelim. Ama Totti'den oynamak istiyorum. Totti kasmam lazım. Gece bunlardan oynamıştım. Totti enerjisini de alayım.
Başla diyelim. yüz tane veriyor. elli. Yapamam ya. Ben hemen on tane şundan oynayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hemen alalım Totik foşimizi. Foşimizi. Hemen oraya basalım. elli oraya verdik. elli. Aa, aa! <laughs> on tane kalmıştı. seksen altı. Belki bir bok çıkar. doksan dokuz tane mi? Lan ben de hediye zannettim ya. Neyse. Oyna. Teke tek. Of. Bu kim? Eslam. İslam yazmak istedi galiba. Başladı. Ve oto oynuyor şerefsiz. Evet. Bir hileciyle daha karşılaştık. Ama böyle otoyla yenemezsin. Onu bil yani. Beni otoyla yenemezsin. Beni otoyla yenemezsin. Oyunun oyna gel, yemek var Jota. Hadi. Otoya almış orada. Oh canım vah canım. Son Heung-min, Milinkovic, Jota Kubo.
Lan ne yapıyorsun ya Remzi? Vieira ne biçimmiş? Of ya. Ke keşke küçücük bir pasa bassaydım da ileriye atıp sağından geçip solundan geçip sağından atsaydı. Arkadaşlar Kubo öyle bir şey yapabiliyor bu arada. Ama yani çok zor ihtimalde. Küçük pasa basmayı unuttum. Evet. Savunmaya gelin. Savunma. Bunu hayır ya. Oto oynuyor. Sana o gülücüğü yedireceğim lan. Sen görürsün. Bana o çok şey yaptın ama. Gel lan. Hayır. Arkadaşlar herkesi ne güzel geçtim. Dude'yi var. Çıktı salak. Hakem senin ben da ananın avradının amına. Onda da Jota var. Hadi aferin. Orada doksan dört Maldini var lan. Vieira. Allah belanı versin Vieira.
Abi şuna bak. On kurtarış on kurtarış alakası yok. Tolga'nın on kurtarışını.
Gol yedek pozisyonda. Lan ağlama lan gel gel. Gel.
Ağlayan sensin. Sen gidiyorsun, ben ağlamıyorum.
E çünkü sen şükrediyor şarkısı bu.
Yok, ben
Ya ondan bu mu üzüntü?
Oğlum nasıl
Gel.
Abi geleyim de
Hayır hayır.
Hadi ya Kubo. Oğlum senin hızın yüksekti lan.
Lan ne? Of, ses kasmaya başlamış. Hoca, ben de
Hop. Çek. Geç çektin ya. seksen beşinci dakika.
Maguire Vinicius'un öldü.
Hadi.
Eşşoğlu eşek. Eşşoğlu eşek sana.
Aynen. Bu amına kodumun hocası bitirir işte. Arkadaşlar gördünüz yani Otto oynadı. Otto'nun paslaşmaları çok iyi. Defansı kötü olabilir ama paslaşmaları o kadar iyi ki. Arkadaşlık isteği atacağım. Takımını merak ettim. Onun arkadaş olmaktan değil yani. Ben şerefsiz birisi değilim. Bir tane maçımızı oynadık. Hemen takımına bakalım. Takımına bakmadım. Eslam. seksen dokuz can. Diogo Jota'sı var. Haaland. Sıradan bir takım. Defansı iyiymiş lan. Ne kadar bu? Ama benim defansımdan geçemez yani. Benim defansımı herkes bilir yani. Koeman ve Maldini var. Neyse, her neyse, neyse ama her neyse. Görüşürüz arkadaşlar. İyi tatiller.